Çocuk animasyoncular için haftanın görevi. Stop motion ile kendi mini filminizi yapın. Bu hafta evde çocuklarınızla birlikte stop motion tekniği kullanarak kendi kısa animasyon filminizi yapmaya ne dersiniz? Üstelik bunun için profesyonel bir ekipmana ihtiyacınız yok. Telefon, birkaç oyuncak ya da kağıt figürler yeterli. Minik bir hikayeyi canlandırarak animasyon dünyasına adım atın. Birinci adım. Hikayenizi seçin. Filminizin konusu ne olacak? Macera dolu bir yolculuk mu? Oyuncaklar arasında geçen komik bir hikaye mi? Belki de evde yaşayan minik yaratıklar hakkında bir kısa film. Çocuğunuzla birlikte eğlenceli bir hikaye belirleyin. İkinci adım. Karakterleri ve sahne dekorlarını hazırlayın. Filmde hangi objeleri kullanacaksınız? Oyuncaklar, hamurdan şekiller, kağıttan kesilmiş figürler veya legolar harika birer seçenek olabilir. Karakterleri oluşturduktan sonra onları hareket ettireceğiniz küçük bir sahne tasarlayın. Bir masa veya düz bir zemin üzerine kartonlardan küçük bir şehir yapabilirsiniz. Üçüncü adım. Çekim alanınızı kurun. Telefon ya da tabletinizi sabit bir yere yerleştirin, bir kitap desteği ya da tripod işinizi görebilir. Kamera sabit olmalı ki çekimler arasında görüntü kayması olmasın. Dördüncü adım. Stop motion ile çekime başlayın. Stop motion çekimi için karakterlerinizi her karede çok küçük hareket ettirin ve her adımda bir fotoğraf çekin. Örneğin, oyuncak bir figürü yürütmek için bacaklarını yavaşça hareket ettirin ve her pozda bir kare alın. Bu kareleri birleştirerek canlı bir animasyon oluşturabilirsiniz. Beşinci adım. Filminizi düzenleyin ve efektler ekleyin. Çektiğiniz fotoğrafları bir araya getirmek için birkaç ücretsiz uygulama programları kullanarak fotoğrafları sıralayın, hızlarını ayarlayın ve harika bir mini animasyon oluşturun. Oluşturduğunuz animasyon filminizi daha eğlenceli hale getirmek için ses efektleri eklemeyi unutmayın. Bu haftaki görevle çocuklarınız hayal güçlerini geliştirecek, temel animasyon becerilerini öğrenecek, problem çözme ve planlama yeteneklerini artıracak, geleceğin animasyon sanatçıları için mükemmel bir adım. Daha fazla eğlenceli görev için internet adresimiz üzerinden üyeliğinizi başlatarak eğitimlerimize katılabilirsiniz.